Arkadaşlar ben de orada bakayım diyeceğim.
Bu kadar önemli. Normal sağlık
Alanlar gelmeyecek. Ben anneme diyeceğim arkadaşlar. İki, üç, babaş.
Ayrıca hiçbir şeyle bankadan yaptırmadığı için
Arkadaşlar bak, bu adam mal, bu karakterleri var ama dediniz gidin tamam mı? Açık koymuş diyor.
yapamamış. Çağırdım ben Meral amcayı.
Oğlum işi.
Gerek yok. Yani böyle bir umut vardı. Gene görev gelecek umudu vardı. Gelecek üç ay var.
İşiyor.
Üç ay eve gelecekmiş hastaneden çıkınca. Onu da raporlarla raporlarla bir yıla tamamlayacaklarmış. Sonra zaten cezası bitiyormuş. Kadın o yüzden bütün eşyalarını yıkamış, pijamalarını hazırlamış, hasta bakacağım evde diye.
Bana.
Hırka atmış. Hırka atmış en son.
Taraftar gitti mi? Ne? Dışarıdan
Dün akşam da Roma'da Türkler vurulmuş. Kanlı bir
Taraf vuruldu. Üç kişi vuruldu. Üç çabuk.
Elif nereye gidiyorsun? Elif nereye gidiyorsun?
Eve. Eve de eve.
Ama ama çiçek var burada.
Ben hepsine değil işte gelmedim. Ben onunla konuşacağım.
Daha kendine yeni geliyor.
Bekle, annemin çatısı bitti.
Suratına bak. Yazık, çok üzülüyorum ben şey.
Bitti mi? Dur bakayım. Bakayım.
Suratına bak.
Bakayım. Bakayım. Bakayım bakayım.
Bekle, Ay nereye gidiyorsun?
Evin halılarını yapacağım. Yap halı.
Görmemiş mi?
Gel.
Yani gözükmeyecek
Daha çok gel. Yok yok yok.
Yapacağım abi.
Çiçeklere gelecek bakalım hemen de.
Dur dur kalbim.
Kol kalktı.
Kadayıfa mı verdi kadın?
Ağaç önümü kapatıyor.
Şımarma.
Bakıyorum.
Ya.
Yok etti hesabı.
Niye? Tabletlerine araştırmaya göre
Bak ok bakıya bitirdim he.
altı olarak
Baksana. Ok bakıya bitirdim.
seksen sekiz binden fazla söyler bence.
Anlat.
Hayır fazla bile söyler yani.
evet.
Bu yıkayalım.
He, sor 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 sor. Girdi mi?
Baktım abi. Büyüktük be. Oha abi. Yok. İşte. Bu bir işmiş. Bakayım.
Ya kadın doktor yok.
Giremedik, kaldı orada.
Peki aşınız oldu, ikinci dozunuz oldu. Şapkalar herhalde o yüzden kaleme gidiyor.
Evin halısı ne renk olacak insan? Allah önünde abi.
Beyaz.
Evet biraz.
Bilemezler. Aferin.
Öteki elinde, öteki elinde.
Biz takamadık onu.
Gel, gel ben elini. Elif nereye gidiyorsun?
Ya.
Kuzey amca.
Ne oldu?
Uçtum.
Kim öldürdü?
Yok biliyorum düştüm elden.
Biz burada uyuyacağız.
Sen ne? Sen maça mı girdin?
Nasıl?
Yok.
Çok çok tepkili.
Öldüm üstüm.
Değil. Ay, Joker'im vardı salak kadın. Kaan zaten çift. Ha, tamam.
Görmeyeceğim bir daha mal.
Beş.
Acık ya abi ya. Bu da bir.
Büyük büyüklere geçemez. Ben de fazla C ya da D'dir diye düşünmüştüm ama C bile değil
Yiyeceğiz yiyeceğiz.
Vurma tableti döverim seni, tamam mı?
sonunda D.
Mal.
Vurma.
Mal.
Düşünce ölmezsin.
Mal.
B, D.
Allah Allah.
Vurma bak döverim.
Mal.
Yok yok, seksen sekiz.
Keşke önce iki şık sonra şey yapsaydım.
Eskiden tableti vurarsan ben dövmem.
Onu, onu
Benim, benim babam döver seni.
Ya mal ya.
Ya
Mal.
Babam seni, babam seni döver, döver seni.
Dur bekle.
Ben aşağıya gidiyorum. Evim bitti.
Bakayım. Bakayım. Bakayım o kadar olmuş. Verin bana.
Oldu.
Ay.
Öyle yanlış. Öyle şampiyon olmaz.
O da yanlış olursa Seni şaka.
Şampiyon olmaz.
Aa yok.
Bitti ki elinde.
Bitti.
Bitti.
Gel gel bana bak.
Görünüyor.
Dur bana bak.
Görünüyor.
Ben ne yapmış ya? Ben bilmiyorum ya. Evet, evet, yapacağım.
Yine
Hayır.
Hayır hayır doğru. Bak bana bir. Tamam tamam şimdi.
Kulağınızı kapatın kulağınızı. Nereye gidiyorsun?
Ee, kimin evi o? Kimin ya? Bizim balkonu ya.
Elif bay bay dedin mi herkese?
Elif bay bay.
Evet patron. Um,
Ha.
um.
Gelir ya. Yarın akşam gelecek mi?
Ya farklı ya bak.
Bak abi bu adam bakıyor ya, ben de bak.
Ona göre, ona göre sizi çağırıyor.
Bana bakıyor. Abi yerde oyun oynuyor.
Kıyafetimi değiştirdim.
Eğer güzel olmazsa herkese birer dilim yok.
Tamam.
Ya!
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Ne oldu Yekta?
Bebe.
Seni kim götürüyor Enes? Dur gel ayakkabılarını giyeyim de öyle alacağım.
Kim götürüyor seni?
Burada kim var? Dayı. Bir de ıspanak var. Bir de mercimek çorbası.
Bum.
Oğlum yeter.
Götürün ya.
Ben tek daha çabuk ben alıyorum. Ağır silaha gireceğim.
Tamam git. Yek Yekta video çekiyormuş lan. Açmış videoyu. Çekiyormuş.
Anne şuna bir şey de ben veremem ben buna.
Ne?
Ya!